Kardeşlerim, İslam'ın şablonu Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun yaşadığı gibi Müslümanlık, ideal Müslümanlıktır. O çobanlıktan cami imamlığına, seyahatten ticarete kadar hayatın her işiyle uğraştı. Evlendi, evlendirdi. Kız istedi, kız verdi. Ashabının neşesiyle ilgilendi. Çocuklar oyun oynarken onlarla oynadı. Ağlayan çocukla oturup mahzuniyetini paylaştı. Çünkü İslam camilere bir köşeye tıkanıp kalmak, yani bir tuşa basıp sabaha kadar aynı tuşta parmağını tutmak değil. Oradan oraya, buradan şuraya, oradan da başka bir yere sıçrama kabiliyetiyle aktif, hareketli, hayatın bütün renkleri kadar renkli bir din yaşamaktır Müslümanlık. Bu sebeple kardeşlerim, sakal bırakmak dinimize ait bir kavramdır. Fantazi değildir. Ümmeti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam peygamberinin emirlerinden bir emirdir. Ama eli sakalında sabaha kadar bekleyen cennete girecek diye bir şey yoktur. Sakal onlarca tuştan bir tanesidir. Burs vermek, sadaka vermek ümmeti Muhammed'in meziyetlerindendir. Allah'ı razı eden şeylerdendir. Ama burs verip eşine zulmetmek burs açığıyla kapatılabilir bir şey değildir.